Herkese tekrardan selamlar. Her şey bir startla başlar diyerek biz de başladık ve devam ediyoruz. Bugün Türk Telekom'u, Türk Telekom'un Genç Yetenek Programı START'ı yakından tanıyacağınız, bilerek aslında başvuracağınız bir gün tasarladık. Dolu dolu da devam ediyor. START seçim sürecini ilk oturumda konuştuk. Şimdi aslında START'ları bekleyen eğitimler konumuz. Bu konuda da Ticari Destek ve Fonksiyonel Gelişim Müdürü Serap Pekin bizimle beraber. Serap Hanım bize keyifli eğitimlerden bahsedecek. Ben kendisine kocaman bir hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Merhabalar herkese.
Nasılsınız Serap Hanım?
Çok teşekkür ederim, iyiyim Kadir Bey. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Keyifli, heyecanlı sürüyor. O da devam edecek.
Heyecanlı bir gün.
Ben küçük, tam böyle başlamadan yine böyle alttan gelen yorumlar olduğu için arkadaşlar sayfa, yayının olduğu sayfanın alt kısmında, soru sor kısmının altında Türk Telekom Start'a başvur butonu var. Oraya tıkladığınız zaman dilerseniz bir yandan yayını izlerken, bir yandan yayını dinlerken, bir yandan da başvurunuzu yapabilirsiniz diyerek parantezi kapıyorum ve sözü Serap Hanım'a bırakıyorum. Soru cevap kısmında yine burada olacağım. Görüşmek üzere.
Evet, peki tekrar çok teşekkür ediyorum bu güzel buluşma için tertip eden herkese. Ben de bir sunum üzerinden sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Onun için hemen sunum slaytına geçeceğim. Evet, şöyle hemen sunum görünümüne de alalım. Evet, zannediyorum görünüyor. Evet, zannediyorum. Şimdi oldu tam ekran. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle START sürecinin aslında artık Türk Telekom startlısı olarak, Türk Telekom'da START olarak işe başladıktan ya da staja başladıktan sonraki gelişim fırsatlarını anlatacağım. Bu kapsamda öncelikle tabii biraz Türk Telekom'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Daha sonra Türk Telekom Akademi olarak sunduğumuz gelişim fırsatlarını paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Ve tabii ki START programlarımız özelinde de biraz daha detaylı program kurgusuna bakalım hep birlikte. Sizlerin de merakını giderelim isteriz. Şimdi Türk Telekom grubu olarak aslında Türk Telekom International ile işte toptan data ve kapasite servis sağlayıcısı şirketi bulunuyor. İşte Innova ile bilişim teknolojileri danışmanlık ve çözüm sağlayıcı hizmetler sunuluyor. Argela şirketiyle bilişim teknolojileri geliştirme ve yazılım, Sebit'le online eğitim yazılımları, Asist ile çağrı merkezi ve müşteri hizmetleri, Türk Telekom Ventures'ta da kurumsal risk sermayesi şirketi olarak faaliyet gösteren büyük bir yapıdan söz ediyoruz Türk Telekom deyince. Türk Telekom bünyesinde tabii aslında tüm dört tane temel işte sabit, internet, işte IPTV altyapısı gibi bütün süreçleri bir anda bir telekomünikasyon şirketinde hepsinin bir arada bulabileceğiniz ve müthiş bir telekomünikasyon deneyimi yaşayabileceğiniz bir şirket Türk Telekom. Bu kapsamda aslında bahsettiğimiz gibi 81 ilde işte 34 bin çalışan bulunuyor. Bu anlamda Türkiye'nin en büyük işverenlerinden biri. 50.4 milyon aboneye hizmet sunuyor Türk Telekom ve şu anda hani güncel olarak da 331 bin kilometrelik bir fiber altyapıya sahip tüm ülke genelinde. Genel müdürlük ve bölge müdürlükleri olarak ayrılan bir organizasyon yapımız var. Tabii Türk Telekom bünyesinde Genel Müdürlük İstanbul ve Ankara'da bulunuyor. Ve bunun dışında 11 bölge müdürlüğüyle de Türk Telekom'un tüm saha operasyonları ve müşteri iletişimi, müşteri deneyimi boyutları ve bütün altyapı çalışmaları da bölge müdürlükleri bünyesinde operasyon olarak sunuluyor müşterilerimize. Dolayısıyla böyle bir Türkiye genelinde yaygın 81 ilde ofisleri bulunan bir organizasyon Türk Telekom. Buradan biraz vizyonumuza doğru gidelim. Vizyonumuzu da sizinle paylaşalım bu aşamada. Çünkü başladığımız zaman da aslında hep birlikte bu amaç için çalışıyor olacağız. Türkiye'nin tartışmasız iletişim ve teknoloji lideri olarak her alanda işimizi en iyi şekilde yaparak müşterilerimizin iş ve yaşamlarını zenginleştirmek olarak Türk Telekom vizyonunu ortaya koymuş durumda. Tabii biz Türk Telekom Akademi olarak da bu vizyonu şirketimizin desteklemek için, gerçekleştirmesine yardımcı olmak için gelişim programlarıyla çeşitli çözümler sunuyoruz. Bu kapsamda Türk Telekom Akademi bünyesinde hem mesleki ve kişisel gelişim anlamında hem liderlik ve yetenek gelişimi açısından birçok eğitim ve gelişim çözümü bir arada bulunuyor. Bu çözümler pozisyonlar bazlı olarak yapılandırılıyor. Bazı çözümler herkese ortak olarak sunuluyor. Bu kapsamda işte işe başladığınız oryantasyon programıyla birlikte aslında birçok işte katalog eğitimlerinden iş okullarına kadar özel gelişim programlarına, yetenek gelişim programlarına, koçluk, mentorluk gibi süreçlere dahil olabileceğiniz çok geniş bir gelişim yelpazesine dahil olabiliyor.
Bu kapsamda işte çeşitli MOOC platformlarıyla buluşturabiliyoruz sizleri. Dolayısıyla oldukça zengin bir gelişim süreci Türk Telekom Akademi bünyesinde tüm çalışanlar için bulunuyor. Bu kapsamda tabii Start Stajım ve Start Yeni İşim programları için de özel olarak oluşturduğumuz kurgular var. Birazdan detaylarına geleceğiz onların. Tabii biz bütün bu çalışmaları yaparken Türk Telekom'un bir liderlik modeli var. Yani Türk Telekom'daki çalışanlardan beklenen belli davranışsal temeller var. Dolayısıyla biz bunları akademi olarak aslında bütün bu liderlik modelimizi, buradaki yetkinliklerimizi destekleyecek gelişim çözümleri ve programları oluşturuyoruz. Yeni işim ve stajım gelişim programları için de aslında hani siz geldiniz, işte diyelim ki başvurunuzu bütün bu değerlendirme süreçlerinden başarıyla geçtiniz ve iş teklif edildi size Nihan Hanımlar tarafından. Kabul ettiniz, işte başlayacaksınız. Başladığınız ilk gün biz sizleri aslında büyük bir heyecanla karşılıyoruz. Hoş geldiniz etkinliği adını verdiğimiz böyle bir sizleri hoş bir programla, kapsamlı sizlere Türk Telekom'u anlatmaya çalıştığımız ve birbirinizle de tanışma fırsatı bulduğumuz bir programla karşılıyoruz. Bu etkinliğimizin devamında da ilk hafta genellikle oryantasyonla geçiyor. İşte işe ve şirkete uyumunuzu hızlandıracak ve Türk Telekom'u daha yakından tanımanızı sağlayacak çeşitli çalışmalarımız oluyor burada. İşte saha ziyaretlerinden tutun, işte konu konuşmacılarımızın, yöneticilerimizin yaptığı paylaşımlar ve buluşmalara kadar birçok oturumla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki sektörümüzü tanıtacak şekilde hani telekom sektörü ve teknolojik trendlerle ilgili en güncel bilgileri yine sizlere ulaştırıyoruz. Ve tabii hani iş hayatına yeni başlarken en çok belli davranışsal yetkinlikleri oluşturmak, kendi tarzınızı oluşturmakla ilgili profesyonel iş yaşamının içine girerken ihtiyaç duyduğunuz bazı bilgi beceriler söz konusu oluyor. Bunlar için de yine bir zemin bulabiliyorsunuz gelişim programı içerisinde. Ve tüm bunların yanı sıra bütün gelişim sürecinizde aslında sizlerle birlikte öğrendiklerinizi birer proje çıktısına dönüştürmek üzere de gerek agile metodolojiler, gerek design thinking metodolojileriyle desteklediğimiz inovatif proje çalışmaları yapıyoruz hep birlikte. Ve bununla birlikte tabii en önemli parçalardan biri, programın en önemli kısımlarından biri de aslında sizlerin kişisel farkındalığınızı ve ilişkilerinizi, network'ünüzü, buradaki paylaşımlarınızı ve aslında performansınızı destekleyecek o sosyal öğrenme ağlarını da kurabilmenizi sağlayacak şekilde de çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bunların da yine birazdan detaylarına geleceğim. Bu anlamda oldukça zengin, hani ana kurgu olarak, ana öğeler olarak bu şekilde bir kurgu içerisinde bulunuyorsunuz.
Yeni İşim Online Gelişim Programı'yla başlayalım. Bu program içerisinde 4 tane temel modülümüz var. İşte bu programın işte oryantasyon vesaire gibi kurgularının yanı sıra bahsettiğimiz gibi işte iş yönetimiyle ilgili çeşitli metodoloji eğitimleri, işte Excel, proje yönetimi, Agile Scrum eğitimi gibi eğitimler. Aynı zamanda çalıştığınız bölüme göre mesleki eğitimler, işte satışta çalışıyorsanız işte belki satış teknikleri, işte teknik ekiplerde teknoloji tarafında çalışıyorsanız buna göre bazı teknik eğitim ihtiyaçlarınız da yine bu kategoride karşılanıyor. Aynı zamanda ilişki yönetimi dedik. Hani burada hem yazılı hem sözlü iletişim, işte imaj yönetimi, pozitif psikoloji gibi konular var. Değişim yönetimi modülünde yine özellikle proje çalışmalarınızı destekleyecek şekilde yenilikçi düşünme, inovasyon teknikleri konusu bizim için çok burada öne çıkan eğitimlerden biridir. Ve çünkü bununla birlikte aslında proje çalışmalarınıza da başlamış oluyorsunuz süreç içerisinde. Çeşitli proje hackathonları, buluşmaları yapılıyor. İşte sunum becerileri, işte ve bundan sonra da proje sunumlarını yaptığınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Adım adım biz sizlere burada proje koçluklarıyla destek oluyoruz. Ve bütün bu süreçte tabii ki işte çeşitli vizyon oturumlarıyla, sektöre ilişkin stratejilerimizle ilgili bilgileri de paylaştığımız oturumlarla bu süreci hep birlikte proje sunumları sonrasındaki mezuniyetle tamamlıyoruz. Bunlardan sonra, yani eğitim programını tamamladıktan sonra da açıkçası buradaki gelişim desteği sürüyor. Yani burada hem bir rotasyon fırsatıyla sürebiliyor hem de gelişim danışmanlığı adını verdiğimiz biraz bir gelişim planını oluşturduğumuz, birlikte kurguladığımız bir süreçle devam ediyor buradaki yolculuğumuz. Bu programla ilgili olarak böyle bir takvimle aslında hani bu işte en son Ekim 2020'de arkadaşlarımız katıldı aramıza. Böyle bir takvimle de aslında baştan itibaren siz hangi tarihte hangi eğitim alacaksınız, nasıl bir gelişim yolculuğundan geçeceksiniz bunu görebiliyorsunuz. Birlikte, sizlerle birlikte biz de takip ediyoruz bu süreci. Tabii sınıf eğitimleri biraz sanal sınıf eğitimlerine döndü bu dönemde. Yüz yüze buluşmalarımız, etkileşimlerimiz artık daha fazla uzaktan ortamlarda gerçekleşiyor. Ancak bununla birlikte tabii ki yine işte e-eğitimlerle desteklediğimiz, yani canlı eğitimleri yanı sıra sizin bireysel olarak zaman ayırıp alabileceğiniz çeşitli sizi destekleyebileceğini düşündüğümüz eğitimler de program kapsamında gerçekleştiriliyor.
Yine işte programla ilgili kitapçıklar, dokümanlar da bu çerçevede düşünebiliriz. Start Yeni İşim programı 2017 yılında Stevie'den bir ödül almıştı. Yani aslında burada Start olarak başlayan arkadaşlarımız ödüllü bir gelişim programına da katılmış oluyorlar. Yeni Çalışan İşe Uyum programında başarı kategorisinde bir ödül kazanımı olmuştu. Bu açıdan da böyle bir altını çizmek istedim programın özelliğini. Şimdi ben buradan sonra bir video izletmek istiyorum sizlere. Yeni İşim programının böyle bir hani kısa şöyle bir yaşayın siz de, hani arkadaşlarımızın deneyimlerini sizler de şöyle bir görün istedik. Onun için çok kısaca o videoyu izleyelim. Daha sonra da staj programı ile ilgili detayları paylaşacağım sizinle. Evet, videomuzu izledik. Biraz da staj programından bahsedelim. Şimdi Start Staj programını tabii 2020 yılı içerisinde online olarak gerçekleştirdik. Nihan Hanım'ın da bahsettiği gibi işe alım süreçlerinden, aşamalarından geçen ve Start stajyeri olarak aramıza katılacak olan ekip arkadaşlarımız için online ve senkron bazı eğitimlerle bir süreç oluşturduk. İşte burada yine bahsettiğimiz gibi etkinlikler, işte oryantasyon süreçleri söz konusu oldu. Bununla birlikte stajda işte çok çeşitli tabii yine hani nasıl diyelim teknolojik trendleri yakalayabilmek ve takip edebilmek ve geleceğin ihtiyaçlarına şimdiden hazırlanabilmek açısından yaptığımız çeşitli vizyon oturumları bulundu. Buradaki temel zeminimiz de Design Thinking atölyeleri oldu. Design Thinking atölyeleriyle bütün bu staj süreci içerisinde sizler çeşitli fikirler ürettiniz, çalışmalar yaptı stajyer arkadaşlarımız. En sonunda da program kapanışında da bu Design Thinking metoduyla oluşturulan projeler Yine şirket içindeki yöneticilerimizden oluşan bir jüriye sunuldu ve bir değerlendirme yapılmış oldu bu şekilde. Bir mezuniyet gibi oldu aslında. Aynı zamanda bahsettiğimiz gibi işte mesela kişisel farkındalık dedik. Hani bunun için Nihan Hanımlar yine yapılan envanterler üzerinden stajyer arkadaşlarımıza birebir geri bildirim verdiler. Bunlar çok aslında bu tür envanterler kendi gelişimimiz için de çok yol gösterici oluyor. Çünkü hani oradaki bütün güçlü alanlar, gelişim alanları kendinize bir ayna tutmak anlamında bu tür envanterlerin sonuçlarından yararlanmak önemli bir avantaj. Dolayısıyla buradaki algıyı, hani sizinle ilgili algıyı da algılayabilmek ve bu açıdan da süreci değerlendirmek anlamında de birebir de sağlamış olduk stajyerlerimize. Bununla birlikte tabii ki yani yine e-learning'lerle, daha işte asenkron eğitimlerle desteklenen bir süreç vardı. Tabii yöneticilerimizin buradaki desteği unutulmaz. Yani tabii ki hani sizler start olarak stajyer ya da hani yeni işin programıyla başladığınızda aslında bir ekibin parçası oluyorsunuz. Bu ekip içerisinde sizden beklenen çeşitli görevler ve sorumluluklar söz konusu oluyor. Dolayısıyla burada tabii yöneticilerimizin, sizin bağlı çalıştığınız ekip yöneticilerinin verdiği destekler, sizin uyumunuza ve işi öğrenmenize sağladıkları katkıda bu süreçte devam ediyor. Ve tabii ki hani proje sürecinde de yine bütün paydaşlarla birlikte sizler Design Thinking projenizi hayata geçiriyorsunuz. Staj programı ile ilgili de yine bir kısa videomuz var. Onu izleyebiliriz şimdi.
Evet, peki staj videomuzu da izledik. Umarım sizlere fikir vermiştir, ilham olmuştur. Ben burada sunumu tamamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve ilginiz için. Kadir Bey'i de sorular için varsa bekliyorum.
Evet. Selamlar Serap Hanım.
Merhabalar tekrar.
Teşekkür ettik sunum için. Yine keyifli, dolu dolu bir online gelişim kısmı var bu süreçte. Gelen sorulardan bazılarını ben iletmek isterim size bu süreçle ilgili. Bilgi teknolojileri alanında START programında hangi yazılım dillerinde projeler uyguluyorsunuz gibi bir soru var.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Şimdi START programı bünyesinde yaptığımız eğitim programlarının yanı sıra Türk Telekom Akademi bünyesinde teknik ekipler için Teknoloji Okulu çatısı altında çok çeşitli sertifika programları var. Bunlar çok yani yazılım ekipleri için yazılım programlama dilleriyle ilgili eğitimler, işte network ekipleri için network eğitimleri, işte çeşitli işbirlikleriyle, çeşitli kurumlarla yapılan işbirlikleriyle verilen birçok eğitim programı var. İşte Cisco Network, işte IPTV, işte gibi birçok teknik eğitim süreci söz konusu. Burada hani işte Nokia, Huawei, ZTE gibi birçok iş ortağıyla tabii telekomünikasyon sektöründe gereği olarak birçok işbirliği yapılıyor. Dolayısıyla çok çeşitli sertifika programlarına katılım imkanı bulunuyor.
Süper. Türk Telekom'un yüksek lisans desteği oluyor mu gibi bir soru var. Siz doğru isimlisiniz bilmemekle beraber. Böyle bir soru var.
Evet. Yani çalışanlar için yüksek lisans indirim anlaşmaları şeklinde bir destek var. Bir de Ar-Ge ekipleri özelinde, yine teknoloji tarafında Ar-Ge ekipleri özelinde yapılan bir doktora programı desteği var. Yani onun dışında hani şey olarak böyle full bir yüksek lisans program desteği bulunmuyor.
Okeydir. Staj sürecini tamamladım. Teklif aldım. Bu eğitimleri almaya devam ediyor muyum? Buna benzer eğitimler olacak mı?
Tabii, tabii, tabii. Staj sürecini tamamladıktan sonra işe başlayan, yani bizim full time elemanımız haline dönüşen arkadaşlarımız için de gelişim süreçleri yine Türk Telekom Akademi'nin gelişim programı ve çözümüyle devam ediyor. Bunlar bağlı olduğu fonksiyona göre çeşitlenen mesleki eğitimler olabilir. Yani işte teknik ekiplerde ise teknoloji okuluyla, işte satışta ise satış okuluyla, pazarlama okulu, işte insan kaynakları okulu, finans okulu gibi iş okullarıyla destekliyoruz ekiplerimizi, ekip arkadaşlarımızı. Dolayısıyla birçok gelişim fırsatı söz konusu oluyor. Tabii en başında da hani gelişim danışmanlığıyla aslında kendi bireysel gelişim planı, nerelerde gelişim alanı var, nerelerde odaklanmak ise konuşulabildiği bir süreçte söz konusu oluyor.
Tamamdır. Verilen eğitimler dışında kurum içi başka eğitim taleplerimiz olursa eğitimlerin verilmesi mümkün mü?
Burada tabii durumsal bir şey var. Yani buradaki hani eğitim istedim, verdiler, vermediler gibi bir konu değil. Yani bizim açımızdan şirketin tabii ki hani hedeflerini, buradaki performansı, verimliliği destekleyecek şekilde hani Türk Telekom vizyonunu biraz önce paylaştım. Hani Türk Telekom vizyonunu destekleyecek bütün gelişim süreçleri için Türk Telekom Akademi var. Dolayısıyla bu anlamda ihtiyaç duyulan gelişim sağlayabildiğimiz tüm noktalarda destek oluyoruz. Ama tabii ki hani bireysel olarak işte münferit bir talep geldiğinde bunların değerlendirilmesi için de insan kaynakları söz konusu.
Ergün'ün bir sorusu var. Sanırım orayı kaçırmış. Staj yeni işim eğitim programı tam olarak ne kadar sürüyordu? Eğitimlerde tüm birimler için mi eğitim alıyoruz yoksa dahil olacağımız eğitim için mi?
Şöyle, yeni işim programı yaklaşık yani 1 yılla 18 ay arasında değişen bir sürede tamamlanıyor. Bu alınan kişi sayısına bağlı olarak değişiyor. Yani buradaki süremiz, hani alınan eğitim paketinde bir farklılık yok ama toplam start sayımıza göre biz hani sınıflar, işte planlama, takvim oluşturma gibi süreçlerde kaynak yönetimi açısından bu süreyi uzatabiliyoruz. Yani minimum 12 ay, maksimum 18 ay diyebiliriz süre olarak.
Harika. Tamamdır. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizin son böyle söylemek istediğiniz, bizi dinleyen adaylara var mı birkaç kapanış cümlesi?
Evet, yani tabii staj fırsatı özellikle katılımcıların kendi gelişimlerini ya da ilgi alanlarını keşfedebilmeleri açısından çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmelerini tavsiye ederim arkadaşlarımıza. Keza yeni işimde de yine başladıktan sonra hani bir sabit böyle hani yıllarca aynı işi yapmak gibi bir durum söz konusu olmuyor. Şirketin sağladığı imkanlar, işte iş çeşitliliği bakımından da birçok değişim ve dönüşüm söz konusu olabiliyor. Bu anlamda da Türk Telekom önemli bir avantaj diye düşünüyorum. Akşamki dersi kaçırmasınlar. Türk Telekom Akademi içi eğitmenidir Haluk Gökşen Bey. Kendisi akşam dijital dönüşüm eğitimini verecek. Biraz önce siz de paylaşmıştınız. Ben de altını çizmek isterim. O eğitimi de umarım keyifle izlerler. Hani akademi eğitimleri açısından da kısa bir intro yapmış olalım bu eğitimde. Arkadaşlarımıza umarım katkısı olur. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum hepsine.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Arkadaşlar Serap Hanım değindi ama akşamki eğitim için bir kez daha bir hatırlatma. Bugün buraya katılmanız çok değerli. Ancak akşam eğitimle beraber eğitime katılanlara sertifika vereceğiz. O yüzden akşam sizi hem eğitimin içeriği ve kalitesi bakımından katılmanızı bekliyoruz. Hem de gün sonunda e-sertifikanızı almak açısından da önemli bir not. Serap Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Haberleşiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sizin açınızdan da keyifli bir start süreci olur. Tekrardan haberleşiriz.
Heyecanla bekliyoruz. Teşekkürler.